Merhaba arkadaşlar. Şimdi her yeri süpürelim. Şimdi her yeri televizyonu da temizleyelim. Şimdi temizlik yapıyoruz.
Güzelce sil.
Şöyle, şuraya da.
Kendi masanın üstü de pis olmuş.
Buraya ben çizmişim.
Şöyle.
Şimdi bu kadar temizlik yeter. Şimdi prenses olacağız.
Nasıl prenses olacağız?
Şimdi kapımızdan geçeceğiz.
Nerede sihirli kapımız?
İşte burada.
Ha?
Şimdi prenses olma zamanı.
Ne yapacağız prenses olmak için?
Sihirli kapıdan geçeceğiz.
Sonra da prenses olacağız.
Evet.
Yaşasın. Bakalım olacak mı? Bir dene bakalım sihirli kapımız çalışıyor mu?
Neye dönüşeceğim? Fokus, fokus. <laughs>
Kalk ayağa bakayım, ne oldun sen? Bu ne güzellik. İnanmıyorum. Beğendin mi?
Kıyafeti hiç beğenmedim.
Güzel olmadı mı? O zaman bir daha deneyelim mi?
Tamam.
Tamam, çadırın içinden geç bakalım sihirli kapıdan. Acaba neye dönüşeceksin?
Fokus, fokus, sindirella.
Acaba neye dönüştün? Kalk bakayım. Ne kadar güzel bir kıyafet.
Ben bunu beğenmedim.
Bunu da mı beğenmedin? Aa, bu da mı olmamış?
Hayır.
Bakayım bir daha. Ya ne kadar güzel olmuşsun.
Olmadı.
Olmadı mı? O zaman çadıra bir daha gir bakalım hangi kıyafet olacak? Hadi çadıra bir daha gir bakalım. Acaba neye dönüşeceksin?
<laughs> Prenses olsun.
Acaba prenses oldu mu? Kalk bakalım ayağa. Bakayım. Ne kadar güzel olmuşsun. Beğendin mi?
Beğenmedim.
Bunu da mı beğenmedin? Aa, o zaman bunu da beğenmediysen ne yapacağız?
Şimdi bunu da beğenmedim.
O zaman sihirli kapıdan geçelim.
Tamam.
Hadi bakalım.
Fokus, fokus. Elif prenses olsun. Fokus.
Kalk bakalım. Prenses oldun mu? Bir bakayım bir. Kalk ayağa. Ne kadar güzel.
Boncukları da var artık.
Boncukları da var. Tam bir prenses kıyafeti. Sen de beğendin mi?
Beğendim.
Çok beğendim ben. Çok güzel olmuşsun. Bence bu çok yakıştı.
Annem gelmeden 12 olmuş. Hemen eve gideyim. Annem gelmeden hemen eve gideyim.
Hemen geç sihirli kapıdan.
Fokus fokus Elif temizlik kıyafeti giysin.
Çık. Bakayım. Elif şimdi temizliğe devam etsin. Annesi gelmeden her yeri temizlesin.
Şimdi temizlik yapmaya devam. Annem gelmeden hemen temizlik yapmaya devam.
Annesi gelmeden her yeri temizledi Elif. Aferin sana.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.